Capri'ye hoş geldiniz. Capri'ye geldiyseniz muhakkak ki en güzel noktalardan, dünyanın en popüler bir yere geldiniz. Capri sadece deniz, kum, güneş, tarih değil, aynı zamanda parfüm. Certosa'ya geliyorsunuz ve burada enfes kokular içerisinde dünyanın en ünlü kişileriyle beraber parfümünüzü seçip alıyorsunuz. Ama sadece bayanlar için değil, erkekler için bir sürprizimiz var. Nedir o sürpriz? Gelip burada klasik usulde bir berbere girip ve eski usullerde çok güzel tıraş oluyorsunuz. Erkeklere de bir hediyemiz muhakkak olmalı diye kapıda da zaten yazıyor. Ve çok mutlu bir şekilde bayanlar ve erkekler Capri'yi terk ediyorlar. A presto!
Girişi ne kadar?
Esa una botecito y tienes que echar en el bote para poder entrar. Ahí. Sí, tienes que echar. Por eso que yo no quería entrar. Por eso que yo dije, yo no entro. La sobrina me mandó a la boca.
Burası dünya ünlü Mavi Mağara. Girmek için tekneler değiştiriliyor. İsterseniz yukarıdan otobüsle gelip aşağı iniyorsunuz veya teknelerle gelip burada daha küçük kayıklarla Mavi Mağara'nın içine giriyorsunuz. Tabii ödemek lazım girmeyi. Ne kadar ödüyorsunuz ve nasıl ödüyorsunuz onu da gösterelim. Evet, bu tekne kasa. Buraya para ödeniyor. Bir fiş veriliyor. O fişle de daha sonra istenirse Mavi Grottanın içine buradan giriliyor. Oldukça ilginç. Tabii yalnızca 3-4 dakika kalınıyor içeride ama 3-4 dakika için ödenen para yaklaşık 15 euro falan. Evet, bu 15 euroya tekne ücreti ve giriş ücreti dahil. Küçücük sandallarla giriliyor ve girerken kafayı eğmek gerekiyor. Yoksa içeri girmek imkansız. Çok dar bir girişi var. Ama dünya çapında ünlü bir yer. Kasa burada, giriş de burada. Herkesi bekliyoruz.
Evet, böyle bilet alınıyor. Yanaşıyorsun, bilet alıyorsun. Sonra aldığın biletle gidiyorsun. Orada küçük tekneler var. Ufak ufak sandal diyelim. Onlarla grottenin içine giriyorsun. Ya da arabayla gelip böyle bir kuyrukta bekleyip yukarıdan aşağı doğru yürüyerek iniyorsun. Evet, macera dolu Capri. Girişler tam sefillik. Yatıyorsun yere. Tam siper, askerlik yapan bilir. Halimize bak. Ah! Evet. Burada ödeme yapılıyor ve ondan sonra giriliyor.
Seni sana ağırlık mı veriyorum, rahatsız mı oluyorum?
Evet. Millet kuyrukta yukarıdan geliyor. Teknelerden keza gelenler.
Siamo a posto noi? <laughs>
Evet.
Eller
Signora, sienta solo per favore.
Şu an çok çok alçak. Ellerine dikkat etmem lazım.
Evet, hayırlısıyla girişe başladık. Tam süper. Hadi bakalım.
Şeylere dikkat. Kalk ellerine falan.
Harbiden dar bir yer yani. Yok artık devenin nalı be.